Merhaba herkese, haftalar. BİM e, günlük grafik. Şimdi e, BİM bir çok uzun süredir tabii kanalda. E, şimdi borsanın majör kağıtlarından bir tanesi. Onun için düzenli olarak e, BİM'e de yer veriyorum. Yani biz bunu e, ne önceden yatay alanda takip ettik. Kırdı yukarı gitti falan düşe. Şimdi bayağıdır da bir düşü, düşüş trendinde takip ediyoruz. Yani en azından şurada ilk düşüşün işaretini yirmi bir Ocak'ta verdi. Oradan beri de aşağı yönlü hareketi devam ediyor. Şimdi açıkçası gelinen noktada e, şimdi geçen haftalarda bir altmış yedi civarlarında bir destek bulma ihtimali vardı. Orayı kırdı, altmış beşi kırdı. Ara bir yerde destek buldu. altmış üç yetmiş beş gibi bir şeyde. Halbuki aşağıda <clears throat> altmış iki beklenirdi. Her zaman söylüyorum bunu. Bakın ille de sol tarafta referans aldığınız yerden dönülecek diye bir şey yok. Önemli olan yakın yerleri tespit edebilmek. Yani bir desteği tespit edebilmek. O destek çalıştı. Yani altmış üç civarlarındaki, altmış civarlarındaki bu destek en azından, en azından diyorum şimdilik çalıştı. Bu bir dönüş mü? Dönüş olduğunu iddia etmek için yetersiz bir mum bu. Çok tamam iyi bir mum. Yani şu düşüş momentumunu bir miktar e, alması beklenir bu mumun sona erdiğini işaret etmesi ya da düşüşün değil de momentumunun sona erdiğini. <clears throat> Çünkü burada e, uzun olmasına rağmen yani e, Ocak'tan bu yana bir trend olmasına rağmen hiç momentumu e, doğru düzgün düşmemişti BİM'in. Şimdi üç günlük kapanışta, son üç günlük kapanışta işte onun biraz düştüğünü e, görüyoruz. Yani BİM için şu anda e, altmış üç seksen civarları çok önemli. Yani kırarsa altmış var. E, bir daha onu da kırarsa artık yani o hiç altı rezalet açıkçası. Mum iyi bir mum. Ee, bir kere hacmen iyi. Yani bir alım fırsatı veya işte açıkçılar açık açığa satanlar pozisyonu da kapatmış olabilir. Bilemem yani. Önemli olan burası. Yani aslında değişen bir şey yok fikren. Yani açıkçılar pozisyon kapatıyor. E, tamam işte demek ki oradan daha aşağı gitmeyeceğini düşünüyorlar. Adam gideceğini düşünse niye pozisyon kapatsın? Açık bırakır pozisyonunu. Niye realize etsin karını? Öder şeyini, e, günlük faizini onun. E nasıl olsa pazartesi yüzde bir daha düşecek ki günlük faiz nedir ki onun yanında? Sonuçta hani e, bunu hep karıştırılıyor konuşurken bu açığa satış meselesi. Olumlu, hani şu alım açıkçılar bile tarafından yapılsa olumlu bir alımdır. Demek ki orada bir artık e, bir fırsat, yani BİM için bir nirengi noktası olarak belirlenmiştir piyasa tarafından. Böyle okuyabilirsiniz bu işi.
İki tane mum e, yutucu arkasındaki mumları ve yani gönül isterdi şimdi altmış altı yirmi beşin üstünde kapatsın. Şu beş gün delinsin öyle kapatsın. Olmadı ama en azından bu tür bir e, mumun arkasından ben şahsi anlamda söylüyorum. Olur olmaz ayrı konu. Günlük şeyler çok tahminler tutarlı değildir. Onu söyleyeyim. Genellikle trend takipleri tutarlıdır. Yani günlük tahmin e, zor bir iştir ve tutarsızdır. Ama bu tür bir mumun arkasından bakalım hafta, yarın borsada biraz e, iyi açılırsa ki o on yıllıklarda biraz düzeltmeye gitti. E, hafif düştü. on yıllıkların faizleri. E, bir yeşil daha beklerim. Neye bakılması lazım? Şimdi e, tabii beş günün üstünde bitirirse belki bir düzeltmeye doğru gider. Şu trendin düzeltmesine doğru gider. Majör anlamda söylüyorum. beş Mart kapanışının şöyle göstereyim. altmış sekiz üstünde olması lazım ki BİM artık bu kara bulutları dağıtıyor diyelim. Yani altmış sekiz üstünde kapanış gelmeden önümüzdeki hafta itibariyle söylüyorum. O kara bulutları dağıtıyor anlamına gelmez. Yani çünkü düzeltirken, e, düşerken de düzeltip devam eder kağıtlar düşüşüne. Yani durmaz fiyatlar. Düzeltir yukarı devam eder ama kırılımlar burada önemlidir. E, altmış sekiz üstüne giderse yirmi üstlerinde yakalayacak çünkü. E, muhtemelen de altına alır. altmış sekiz haftalık kapanışta yirmi üstlerine. Yani bir hafta sonraki kapanışta, haftalık kapanış demeyeyim, cuma kapanışında. O da tekrar olumlu bir havaya e, kağıdı sokabilir. R S I olarak zaten ölmüştü. Yani tarihin en düşük değerlerinden birine geldi. yirmi beş R S I'den döndü. E, BİM bunu geçen haftaki videoda da söylemiştim zannediyorum R S I seviyelerini. E, yirmi beşin altına baktığınız zaman iki bin on altıda bir kere delmiş, e, iki bin on üçte bir kere delmiş. Onun dışında hiç temas bile yok yirmi beşe. Yani bir iki bin on ikide temas var, bir temas da şimdi var. Bakın diğer de temas yok pek. Ee, onun için çok tarihi bir R S I seviyesinden şimdilik yukarı bir tepki verdiğini görüyoruz. Yine M A C D olarak da o zaten rekoru kırmış mıdır acaba? Bir saniye yanlış şey yaptım. Herhalde M A C D rekorunu kırmıştı. Kırmış tabii yani M A C D rekorunu geçen haftadan bu yana geliştirmiş, hatta eksi bir doksan ikiye gelmiş ki e, yani her zaman görülecek seviyeler değildir. Kitabi olarak burada artık M A C D ve R S I dönüşleri e, önemlidir. Bir de trend kırılırsa açıkçası yukarı yönlü bir e, hareket tekrar beklenebilir yetmişlerin üstüne doğru. Onu da söyleyeyim. Yani burada e, bu tabi standart M A C D on iki yirmi altı dokuz. E, bu kestiği zaman yukarı ve şu trendi takip, iki şey söyleyeyim. Yani al tavsiyesi olarak söylemiyorum ama o trend kesi e, M A C D'ye al verirse R S I eğer otuz beşin otuz altının üstüne gider de şu trend kırılır, kırılırsa o zaman artık e, ufak ufak yukarı yönlü bir trendi başlatması BİM'in e, aslında beklenir.
Bunun dışında e, çok söylenecek bir şey yok. Yani şu anki görüntü çok yeterli, dönüş için yeterli bir görüntü değil. Tekrar tekrar söyleyeyim ama en azından verdiği tepki iyi bir tepki. Aşağıda altmış civarları takip edilmeli. Eğer orası da kırılıyorsa zaten işler iyice e, çok çok kötü yerlere e, gidiyordur diye düşünebilirsiniz. Herkese iyi haftalar.